Sen şimdi yanı çek, sonra halledersin.
Доброе утро. Как дела?
Нормально. Добро пожаловать.
Спасибо.
Ну давайте, одевайте мне, дети, нас уже ждут все. Сюда, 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 сюда.
32 yıldır yurt dışında yaşıyorum. Türkiye'ye sürekli geliyorum. Tatil amaçlı. Bu sefer de Antalya'yı seçtim. Türkiye cennet herhalde. Farklılık yani 3 aşağı 5 yukarı çoğu önlemler hemen hemen aynı ama Türkiye'de havaalanlarında olsun, işte otellere girişlerde, hani toplu yerlere girişlerdeki HES kodları olayla ona şey çek yani bakmaları falan. Türkiye bayağı iyi yani bu konuda bence. Güvenli olmasa ben kendimi riske atacak bir vatandaş değilim sonuçta. Güvenli bence iyi yani, sonuçta böyle iyi bir otelde kalıyorsanız her şey zaten mevcut. Dışarı çıkmanıza da gerek yok. Ailenizle gelip yani güzel vakit zaman harcayabilirsiniz yani Türkiye. Bunun için zaten hem dünya sıralaması da önde gelen bir ülkeyiz turizmde. Hem zaten titizlik, temizlik zaten genel kültürümüzde de olan bir şey. Zaten o yüzden bence biz başarıyla çıkıyoruz, alnımızın hakkıyla çıkıyoruz yani bu koronavirüs illetinden.
Pazartesi günkü bu siyasi karardan sonra Rus Turizm Birliği'nin bir yaptığı açıklama vardı. Yaklaşık 550 bin rezervasyonun olduğu Nisan ve Mayıs aylarında. Şimdi bizim tek amacımız bu rezervasyonların iptalden daha çok ötelemeye uğraşıyoruz. Hem tur operatörü hem biz konaklama sektörü olarak. Amacımız iptallerin önüne geçmek. Tabii çok kötü etkiledi çünkü hiç planlanan bir şey değildi. Şu an zaten ülkemize gelen yegane turist tedarik ettiğimiz ülke Rusya'ydı. Rusya'nın böyle bir karar alması bütün hesapları alt üst etti. Çünkü 31 Aralık'ta biten kısa süre çalışma döneminden itibaren gelen Rus turistleri olduğu için biz yavaş yavaş tesislerimizi açmaya başlamıştık. Özellikle Antalya'nın birçok yerinde. Şimdi bu tesislerin ne olacağı belli değil. Çünkü Rus odaklı açılan tesislerdi. Var olan tesislerdeki, yani açık olan tesislerdeki doluluklar birden düştü son iki günde. Çünkü sadece dönüş var şu an, gelişten ziyade daha fazla dönüş var. Dedim ki hiç kimsenin beklemediği, sektörün hiç beklemediği bir yasak gündeme geldi. Yani aslında aldığımız önlemler, eğer konu sadece Covid ve artan vaka sayıları ise turizm sektöründe aldığımız önlemleri gördükten sonra bu yasağın hiçbir anlamı kalmayacak. Çünkü zaten geçen yıl bu şehre 2 milyona yakın Rus geldi. Yani otellerimizde çok büyük vakalar yaşamadık. Ruslar ölmedi. Yani önlemler başlı başına bir boyutta. Çünkü sahip olduğumuz güvenli turizm sertifikası dünyaya örnek oldu geçen sene ve bu sene onu daha da geliştirerek daha iyi boyutlara getirdik. Yani bizim tesislerimize aldığımız, havalimanlarında aldığımız önlemler, transferlerde aldığımız önlemler, turlarda aldığımız önlemler, konaklama tesislerinde aldığımız önlemler hakikaten dünyanın birçok yerinde çok daha güvenli bir şekilde seyahat etme ya da konaklama şansınız var. Dediğim gibi aslında bu karardan bir an önce vazgeçilmesi hem Türkiye için hem Rus tüketici için çok daha iyi olacak. Çünkü Rusların çok sevdiği müthiş bir coğrafyada yaşıyoruz. Müthiş bir coğrafya var burada. Ben bir an önce bu kararın gözden geçirip bir an önce değişmesi ve bir an önce uçuş yasaklarının bitmesi, seyahat yasaklarının kalkması en büyük umudumuz ve dileğimiz. 1,5 yıldır kapalı bir sektörden bahsediyoruz. Biz en son 2019 yılında rekorlara kapattığımız yılda Ekim sonunda tesislerimizi kapatmış. Tam geçen yıl bu vakitler tesisler açmaya çalışırken bir anda Covid'le karşılaşmıştık. Bir yıldır hiç açmayan tesisler var. Bir yıldır hiç çalışmayan çalışanlarımız var. O yüzden bu kararların bir an önce gözden geçirip yani alınacak daha sık önlemler olur. Nasıl olur bilemiyorum ama bir an önce eski günlerimize dönmek en büyük hayalimiz. İptalin geri dönüşü biraz daha zor ama ötelemek daha kolay. İşte Nisan Mayıs'ta gelemeyen turisti, gelemeyecek yolcuyu en azından 1 Haziran'dan itibaren sonrasına atabilirsek en azından elimizde rezervasyon olacak ve yeni satışlara daha farklı odaklanacağız. Çok ciddi denetlenen, kamunun bütün kurumları tarafından sık sık denetlenen, hatta her hafta denetlenen bir sertifikasyon programımız var. Bu sertifikasyon programı çerçevesinde zaten geçen sene ülkemize ve şehrimize gelen yerli ve yabancı tüm turistler çok mutlu ve aldığımız önlemden çok Mutlu ve güvenli döndüler. Dolayısıyla geçen sene eğer bu şehre 3,5 milyon turist getirme başarısını gösterirsek bunun en büyük nedeni bir tanesi güvenli turizm sertifikası. Çünkü hakikaten aldığımız önlemler çok yerinde. Biz sezon hazırdık. Geçen hafta itibariyle dediğim gibi 1 Nisan itibariyle birçok tesisimiz geçen sene özellikle açık olmayanlar güvenli turizm sertifikasını almış, Rus pazarına güvenerek de yola çıkmıştı. Şimdi bu tesislerin büyük bölümü kapanacak görünüyor. Çünkü dediğim gibi şu an seyahat eden sadece Türk misafirimiz vardı. Ramazan olduğu için o da şu an çok azaldı. Ve Rus misafir vardı. Rus misafir de bugün itibariyle sadece dönüşü var. O yüzden zor ve sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Kısa süre çalışma dönemi bitirmiş olması şu an sektör için en büyük handikaplardan bir tanesi. Devletin turizm sektörüne acil destek vermesi lazım. Çünkü hakikaten 18 aydır çalışmayan, yürümeyen ve toparlamakta en zorlanan sektör turizm sektörü. Devletin mutlaka turizm sektörüne sahip çıkması lazım.